Merhaba arkadaşlar. Bugünkü projemizin ismi Tic Tac Toe. İlk önce dikdörtgen bir karton kesiyoruz. 21 santim boy, 7 santim en olmak üzere. Sonrasında bir cetvel yardımı ile 7 ve 14 santimleri kalem ile işaretliyoruz. İşaretlenmiş çizgileri dik bir şekilde kartonu katlayabileceğimiz kadar kesiyoruz. Kestikten sonra birleştirilerek üçgen şekline getirip bir yapıştırıcıyla sabitliyoruz. Şeklin içine oturacak kadar kare kestiğimiz karton parçasını bir kalem yardımıyla şekil verdiğimiz üçgen parçasının iç kısmından çiziyoruz. Ve bu parçayı kesiyoruz. Kalemin ucu ile bu parçayı tam ortasına denk gelecek şekilde deliyoruz. Üçgen kestiğimiz parçanın ortasına yapıştırıcı yardımıyla sabitliyoruz. Bu şekilde tam 9 tane yapıyoruz. Eni 24 santim, boyu 24 santim olacak şekilde bir karton parçası kesiyoruz. Tekrardan eni 24 santim, boyu 10 santim olacak şekilde bir karton parçası daha kesiyoruz. Kartonun üzerine cetveli koyuyoruz. 4, 8, 16 santimleri işaretledikten sonra kalem yardımıyla deliyoruz. Aynı şekilde 3 karton parçası daha yapıyoruz. Eni ve boyu 24 santim olan kartonumuzun sol tarafına yapıştırıcı yardım ile sabitliyoruz. Bu sabitlenmiş karton parçasının açtığımız deliklerini ince tahta bir çubuk takıyoruz. Ve bu çubuklara daha önceden yapmış olduğumuz üçgen karton şeklimizi yerleştiriyoruz. Şeklimizi son karton parçası ile kapatıyoruz.
Yapmış olduğumuz üçgenleri takıyoruz. Sonra 24 santim boy, 10 santim eni olan kartonumuzu tekrar takıyoruz. Bu işlemi üçerli sıra halinde toplam 9 üçgen kartonumuzu çubuklara yerleştirerek tamamlıyoruz. Yapmış olduğumuz üçgen şeklimizin bir tarafına X, bir tarafımıza da O harflerini keçeli kalem yardımıyla yazıyoruz. Şimdi sıra yapmış olduğumuz projenin tadını çıkarmakta. İyi eğlenceler.